Şimdi Fatih, bu işin e, yani iktisadi altyapısı buradan devam ediyor. Şimdi Şimşek'in de getireceği yeni bir model var. Belki biraz da buraya geçmek.
Evet, bunu konuşmamız lazım.
Belki biraz da buraya geçmek lazım. Çünkü Şimşek aslında şimdi emekçi sınıfları daha zor bir başlıkla baş başa bırakacak. Burada bir de kısıt var. Yerel seçim kısıtı. Bu ikisinin arasında bir denge herhalde tutturmaya çalışacak. Çünkü dokuz aylık bir periyot, kısa bir periyot değil. Uzun da bir dönem. dokuz ay her ne kadar ömürlerimizde o kadar uzun gözükmese de bu kadar iktisaden sıkışmış bir ülkede gerçekten uzun bir dönem. Hele ki doların kontrollü de olsa yükseltilmek zorunda kalındığı bir dönemde. Şimdi nasıl bir tablo bekliyorsun? Nasıl bir başlıkla karşı karşıya kalacak bu ülkenin ağırlıklı olarak insanı?
Hı hı. Şimdi az önce <clears throat> Nebati'nin ve Erdoğan'ın izlediği ekonomi programının kendileri açısından e, irrasyonel olmadığını, yani hedeflere, siyasi hedeflere ulaşmak açısından irrasyonel olmadığını söyledik. Bunu bir koyalım. Bunun dışında iktisadi olarak rasyonel ve irrasyonel nedir? Biraz bunu tartışalım. Neye göre, kime göre rasyonel, neye göre, kime göre irrasyonel? Ana akım iktisatçılar açısından rasyonel olan şey şudur bakıldığı zaman. Eğer siz piyasanın istekleri doğrultusunda hareket ediyorsanız, neoklasik iktisatın dogmaları, onun inandığı e, iktisadi teori doğrultusunda hareket ediyorsanız o zaman rasyonel davranıyorsunuz. Yani işte kamu harcamalarını kısalım, Merkez Bankası bağımsız olsun, ondan sonra talep aşağıya çekilsin, tasarruflar arttırılsın, e, emekçilerin alım gücü e, düşürülsün vesaire vesaire. Bunlar rasyonel görünüyor. Yani ortalama bir I M F programı piyasa iktisatçıları açısından rasyoneldir. Bakın nasıl hizaya geçtiler hemen Özgür Demirtaşlar vesaire. Daha üç gün öncesine kadar iktidar şöyle, A K P böyle, Erdoğan böyle, ülke batıyor falan diyorlardı. Şimdi Mehmet Şimşek'i görünce birdenbire o bizim dediğimize geldiniz falan diye böyle bir seviniyorlar. E sevinirler çünkü hepsi sermayenin iktisatçıları bunlar. Gayet doğal. Dolayısıyla mesele sınıfsal. Bakın yani eğer siz <clears throat> rasyonel ve irrasyonelin sınıfsal mahiyetini ortaya koymazsanız o zaman size öğretilen ezberler doğrultusunda Şimşek rasyoneldi ama Nebati değildi. Ya da işte neoliberalizm rasyonel ama örneğin Keynesçi ekonomi modeli irrasyonel. Ya da serbest piyasa rasyonel, devletin ekonomiye müdahalesi akıl dışı gibi bir takım ideolojik e, girdilere çok kolay kapılırsınız. Bu ideolojik girdilere kolay kapılmamanın çok basit bir yolu var. Şunu soracağız hepimiz kendi kendimize. Ekonomi politikaları herhangi bir dönemde herhangi bir iktidar tarafından izlenen ekonomi politikaları Hangi sınıfa hizmet etmektedir? Rasyonel midir, irrasyonel midir sorusu yanlış. Çünkü rasyonel ve irrasyonel içeriğini ideoloji belirliyor. Kime göre, hangi sınıfa göre rasyonel, hangi sınıfa göre irrasyonel? Bu yüzden de bakmamız gereken şey şudur. İzlenen ekonomi politikaları hangi sınıfın çıkarlarına hizmet etmektedir? Şimdi A K P'nin yirmi yılda izlediği iktisat politikalarının çok net bir şekilde sermaye sınıfına hizmet ettiği açıktır. Yani özelleştirmeler, taşeron çalışmanın yaygınlaşması, sendikasızlaştırma, gelir dağılımındaki adaletsizlik vesaire, bunların hepsi çok net bir şekilde buraya işaret ediyor. Ha, bu ekonomi modeli, yani A K P'nin yirmi yıldır izlediği ekonomi modelinin gerisinde sadece Nebati yok bu arada, bunu da hatırlatalım. Uzun yıllar boyunca Şimşek Babacan ikilisi bu ekonomiyi yönetti ve onların yönettikleri ekonomi de halkın çıkarlarına, emekçi sınıfın çıkarlarına aykırıydı zaten. Dolayısıyla şimdi gelecekler ve rasyonel bir ekonomi modeli izleyip halkı refaha çıkaracaklar falan diye bir şey yok. Önemli olan hangi sınıfa hizmet ettikleri. Şimdi <clears throat> Nebati'nin izlediği politikalar, dediğim gibi e, elbette ki gelir dağılımını alt üst etti ama öte yandan istihdamı tutmayı bir şekilde başardı. İşçi sınıfının en büyük korkusu işsizliktir. Tek başına yoksulluk değildir. Çünkü yoksulluk zaten yoksul halk kitleleri açısından içine doğdukları dünyanın adıdır. O hep öyle devam eder. Onunla mücadele için siz her zaman, her seferinde yeni baştan stratejiler geliştirirsiniz. Hayata tutunma stratejileri. Ama öte yandan işsizlik aynı şey değildir. İşsizlik başınıza geldiğinde o sizi bambaşka yerlere götürür. Yani işsiz bir emekçiyle evine öyle ya da böyle yedi bin beş yüz on bin lira maaş giren bir emekçi arasında çok ciddi bir fark vardır. Hayatla kurduğu ilişki açısından fark vardır. Dolayısıyla hani burada elbette ki Nebati'nin izlediği iktisat politikaları da emekçilerin zararınaydı, işçi sınıfının zararınaydı. Ama bir noktadan onları idare edebiliyordu. Yoksulluğu ve emekçi kitlelerin işte öfkesini, sitemini, kızgınlığını, kaygısını bir şekilde kontrol edebiliyordu. Peki şimdi gelelim Mehmet Şimşek'in izleyeceği politikalara. Mehmet Şimşek'in izleyeceği ve bize rasyonel diye anlatılan politikalar bizim neoliberalizm dediğimiz I M F orijinli, Dünya Bankası orijinli, çok net bir şekilde sermayenin çıkarları lehine olan, özellikle uzun vadeli çıkarları lehine olan politikalardır. Burada merkeze hep enflasyonla mücadele konulur Çağlar. Denilir ki enflasyonla mücadele ekonomik programın temelinde yer almalıdır. Niye? Bunu çok kısaca anlatayım. Yani nedir bu enflasyonla mücadele ve bağımsız Merkez Bankası tutkusu?
Şimdi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kapitalizm bir krize girdi. bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinden sonraki en büyük krizdi bu yirminci yüzyıldaki. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında başlıyor kriz. Yani İsrail-Arap ülkeleri savaşı ile OPEC petrol fiyatlarını bir gecede inanılmaz arttı.
Petrol, petrol krizi diye de, petrol krizi diye de anılır.
Evet, petrol tetiklemiştir ama petrol sadece tetiklemiştir. Kriz kapitalizmin krizidir. Onun da gerisinde esas olarak şu var. yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren Keynesçi politikalarla, refah devletçi politikalarla birlikte kamunun ekonomiye müdahalesi daha da artmıştı. Neoliberaller ise bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren kamu ekonomiye müdahale etmemelidir. Refah devleti yanlıştır, sosyal devlet yanlıştır. Tekrar bırakınız geçsinler, bırakınız yapsınlar modeline dönmek zorundayız diye ciddi anlamda bir ideolojik üretimde bulunuyorlardı. Şimdi bu kriz yaşandıktan sonra neoliberalizm bize şunu demeye başladı. Bakın, stagflasyon denilen yeni bir olgu ile karşı karşıyayız dediler. Stagflasyon şudur: enflasyon içerisinde durgunluk. Yani bir yan, normalde bir ekonomide eğer enflasyon artıyorsa o ekonominin büyümesi beklenir bir yandan. Yani fiyatlar genel düzeyi arttıkça istihdam artar, harcamalar artar, talep artar, arz artar. Fakat yetmişli yılların ikinci yarısında yaşanan kriz kapitalizm açısından yeni bir krizdi. Hem enflasyon vardı ama aynı zamanda da ekonomi durgunluk içerisindeydi. Neoliberallerin buna çözümü şu oldu. Dediler ki bu krizin gerisinde kamu harcamalarının inanılmaz ölçüde artması var. Yani devlet sosyal devlet vasfını yerine getirmek için inanılmaz harcamalar yapıyor. Kamu harcamalarının finansmanı nasıl sağlanıyor? Sermayeden vergi alınıyor. Ne önerdiler? Şunu önerdiler. Bir, sosyal devlet tasfiye edilsin. İki, kamu harcamaları azaltılsın. Üç, sermayenin üzerindeki vergi yükü hafifletilsin. Buna bir de dördüncüyü ekleyelim. Denildi ki devletler sosyal devlet işlevini yerine getirmek için para bulamadıklarında gidip merkez bankalarına para bastırıyorlar. Enflasyonun nedeni budur. Ama eğer Merkez Bankası bağımsız olursa hangi iktidar gelirse gelsin, isterse sosyalist bir parti gelsin, gidip kamu harcamalarını bu şekilde arttıramaz. Dolayısıyla Merkez Bankası meselesi bağımsız, tırnak içinde bağımsız, yani kapitalizm hiçbir şeyin bağımsızlığını sevmez ama niyeyse bağımsız Merkez Bankası istiyor sürekli ve enflasyonla mücadele. Bu ikisi neoliberalizm tarafından fetiş haline getirildi. Kamu harcamalarının
Oraya bir parantez, belki bir parantez açmak gerekiyor. Yani, e, çünkü devletin misyonu olarak o güne kadar hep bölüşümde adaleti sağlayan misyonu yüklenir devlete. Yani devlet vergi sistemiyle beraber zenginin, burjuvazinin elindeki parayı topluma dağıtabilecek güce sahip olandı. Merkez Bankası'nın bağımsızlaşmasıyla beraber Aslında bir bütün olarak hükümetin bu adaleti sağlama ehliyeti elinden alınmış oluyor. Yani bağımsızlık dedikleri şey aslında hükümeti sermayeye de bağımlı kılan bir misyon üstleniyor bu anlamda.
Evet, esas mesele şuydu elbette. E, deniliyordu ki <clears throat> krizin çözümü siyasetle ekonominin ayrışmasıdır. Ekonominin kendi kuralları vardır. Dolayısıyla o kurallara siyaset müdahale etmemelidir. Ekonomi kendiliğinden işlediğinde dengeye gelir. Bu nedenle de siyasetin ekonomiden uzak tutulması gerekir. Siya- hangi siyasi parti gelirse gelsin ekonominin belirlenmiş kurallarına müdahale edilmemeli denildi ki zaten seksenler ve doksanlarda da İngiltere'de, Amerika'da, Batı'da ister merkez sol bir parti gelsin, ister, ister merkez sağ bir parti gelsin, neoliberal kuralları devam ettirdiler. Ha, şimdi netice itibariyle Mehmet Şimşek'in izleyeceği ekonomi modelinin çok net bir şekilde neoliberalizmden feyz alacağını, yani bunu zaten adamın geçmişine, kariyerine, yaptıklarına vesaireye bakarak söylüyoruz. Bu nedenle de ilk elini taşın altına koyacağı yerin bağımsız Merkez Bankası ve faiz arttırımları olduğunu görüyoruz. Zaten işte e, galiba Credit Suisse'i, Credit Suisse'ten bir kadın e, hale bir şey, unuttum ismini, Merkez Bankası'nın başına geçeceği konuşuluyor. E, aynı zamanda da işte Mehmet Şimşek deniliyor ki işte bir buçuk sene içerisinde faizleri şuradan alacak ve şuraya getirecek. E şimdi izlenecek politika belli. Para politikası izleyecekler. Yani bunun da gerisinde Merkez Bankası, bağımsız Merkez Bankası ve e, faizlerin arttırılması var. Peki faizlerin arttırıldığı, Merkez Bankası'nın bağımsız olduğu iddiaya göre bir konjonktürde bu para politikasının sonucu ne olur? E bunu çok net biliyoruz. Faizlerin arttırıldığı ve sermayenin yeterince krediye ulaşamadığı bir konjonktürün çok doğal sonucu şirketlerin küçülmeye gitmesi ya da kapanması oluyor. E bu da beraberinde kitlesel işsizliği getiriyor. Yani çarklar yavaşladığında ya da durduğunda yüksek faizler aracılığıyla bunun en temel olarak vurduğu kesimler genel olarak emeğiyle geçinen kesimler oluyor. Çünkü dediğim gibi istihdam ciddi ölçüde bundan etkileniyor. <clears throat> Bunun yanı sıra başka bir şey daha var. Yine Mehmet Şimşek'in yapması gereken kendi durduğu yerden bu inanılmaz bütçe açıklarını kapatmak. Nasıl kapatacak bütçe açıklarını? Bütçe açığı iki türlü kapanır. Şimdi bütçenin bir gelir kısmı var, bir de gider kısmı var. Gelir kısmının temel kaynağı ne? Vergiler. Gider kısmında ne var? Memur maaşları var, köylüye aktarılan sübvansiyon var, kamu har- e, kamu yatırımları var, hastane yapıyorsunuz, eğitime, sağlığa ayırdığınız para, sosyal güvenliğe ayırdığınız para. Şimdi bu ikisi arasında gelirle gider arasında bir dengesizlik olduğunda buna bütçe açığı diyoruz. Bütçe açığını nasıl kapatabilirsiniz? İki yolla kapatabilirsiniz. Ya geliri arttıracaksınız ya gideri kısacaksınız.
Peki bunlar nasıl olur? Bunlar da sınıfsal. Şimdi gelir kısmında vergileri arttıracağım derseniz o vergi artışını hangi sınıfın sırtına yıkacaksınız? Örneğin sermayeden vergi alacağını düşünüyor muyuz biz Mehmet Şimşek'in? Hayır. Fahiş banka karlarından, holding karlarından, borsa gelirlerinden, döviz kazançlarından böyle bir şey yok.
Mehmet Şimşek'in kendisi de geçmişte zaten bunu açıkça ortaya koyan pek çok ifadeye sahip. Yani işçi sınıfından, yoksullardan yana bir vergi sistemi kurmayacağını kendisi geçmişte defaatle söylemişti zaten.
Tabii ki dolayısıyla vergi yükü iki türlü olarak emeğiyle geçinen insanların sırtında kalacak. Birisi dolaylı vergiler. Yani bizim bakkala gidip ekmek alırken ödediğimiz vergi. İkincisi de gelir vergisi. Yani bordroya mahkum olduğumuz için bizim zaten bordroda kesiliyor vergilerimiz. Bu nedenle de eğer devletin gelirlerini arttırmak istese dahi bunu sermaye üzerinden değil yine vergi yükü emekçi halkın sırtına yıkılarak yapacak. Birincisi bu. İkincisi, diyelim ki giderler kısmını azaltmak istedi. Giderler kısmını azaltmak istediğinde örneğin ben borçların faizini öteliyorum. Bu sermayeye, bu bankalara devlet tahvillerinin borcunu ödemeyi reddediyorum diyebilir mi? Diyemez. Peki giderler nereden kısılabilir? Çok basit. Bir, memur maaşlarına yeterince zam yapmazsınız. Kamu işçilerine yeterince zam yapmazsınız. Yani zam oranlarını düşük tutarsınız. Köylüye aktarılan sübvansiyonu azaltırsınız. Eğitim, sağlık, sosyal güvenlik gibi devletin sosyal harcamalarında kısıntıya gidersiniz. Ve böylece giderleri aşağıya çekebilirsiniz. Bu söylediklerim bütün I M F programlarının, Türkiye'ye imzalatılan bütün standby anlaşmaların temelinde yer alır. Bütçede gelirlerin, vergi yükünün emekçi kesime yıkılması, gider kısmında da devletin sosyal niteliğinin aşağıya çekilmesi, sosyal harcamaların azaltılması. Şimdi Mehmet Şimşek'in bunların dışında yapabileceği hiçbir şey yok. Ha, bizim görmediğimiz, kendisini görmediğimiz dönemde bir sosyal devletçi olduysa, Keynes okuduysa falan bunları bilmem ama zannetmiyorum. Çok net bir şekilde Hayek, Hayek Friedman çizgisinin, uluslararası finans kapitalin temsilcisi durumunda kendisi. Ya işte İngiliz vatandaşlığı falan bunlar da konuşuluyor. Bunlar da belki siyaseten önemlidir. Ama daha önemli olan şey Şimşek'in etnik kimliğinden, işte vatandaşlığından vesaire uluslararası finans kapitali sermaye sınıfının içeride ve dışarıda sermaye sınıfının has adamı, has temsilcisi olmasıdır. Mehmet Şimşek iyi midir, kötü müdür, vicdanlı mıdır, değil midir? Biz bu tartışmalara girmeyiz. Çünkü böyle bakmayız siyasete de, ekonomiye de. Hangi sınıfı temsil ediyor? Hangi sınıfın çıkarları doğrultusunda iş yapacak? E bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz zaten. Bu nedenle de önümüzdeki süreçte bizi şu bekliyor. A K P orta sınıfı inanılmaz bir şekilde yoksullaştırmıştı zaten. Bu çok netti. Alt sınıflarda yoksullaşıyordu ama alt sınıflar yoksulluğa zaten alışkın oldukları için ve onlar için önemli olan istihdamın devam etmesi olduğu için seslerini çıkarmıyorlardı. Tepkisizlerdi. Zaten dediğim gibi milliyetçilik, din, tarikatlar, cemaatler, sosyal yardım tarafından kuşatılmış bir sınıftan bahsediyoruz.
Şimdi bugün gelinen noktada orta sınıfların yoksulluğu devam edecek ama öte yandan eğer Şimşek gerçek anlamda bir I M F politikası, yani iç talebin kısılmasına, çarkların yavaşlatılmasına, ekonominin soğutulmasına dayalı bir ekonomi modeli izlerse bu A K P ile onun doğal tabanını adeta oluşturan emekçi sınıflar arasında bir yarılmayı beraberinde getirebilir. Yani emekçi sınıfları dediğim gibi tutan bir sürü şey var ama en önemlisi istihdamdı. Eğer o istihdamda bir delik açılırsa, yani patronların cebi ucuz kredi görmezse, çarklar döndürülemezse, teşvikler, istisnalar, işte primler bir şekilde aşağıya çekilirse o zaman bunun daha feci sonuçları olur. Yani yaşanan bölüşüm şoku krizine,
Peki Fatih, burada şimdi böyle bir durumun ortaya çıkabileceğini A K P cenahı da öngörebilir. Çünkü onlar da şunun farkındalar. Yani emekçi sınıfları böyle bir de döngüyle tuttuklarının, bu, bu döngünün onları aç bırakmadığının, aç bırakmadığı için de A K P'yi terk etmediklerinin iyi kötü farkındalar. Bunu bilerek yapıyorlar. Şimdi böyle bir mesele olursa, yani biraz daha mesele işte bu Şimşek üzerinden o batıcı bir ekonomi politiğe dönmeye başlar. Krediler, teşvikler vesaire azalır, faizler hafiften yukarı çekilir ise, döviz biraz daha yükseltilirse, tüm bunların karşılığında A K P emekçi sınıfları elinde tutabilme adına yani daha yoğun bir cemaatleşme, daha yoğun bir tarikatlaşma, daha yoğun bir din, dinci baskı atmosferi yaratmaya çalışabilir. Bu işe yarar mı? Bunun yanında ne gibi araçlar kullanmaya çalışabilir? Çünkü bunun tek başına işe yarayacağını da bir yerden sonra çok öngörmemek lazım.
tabii şimdi burada zaten Erdoğan'ın bir dilemması, ikilemi var. Bir yandan artık gelinen noktada Türkiye ekonomisinin işte bu rezerv meselesi, enflasyon meselesi, cari açık meselesi nedeniyle doğal sınırlarına geldiğini görüyor bu modelin. Bu model sürdürülemez. Dolayısıyla bu modelin bir şekilde restore edilmesi lazım. Şimşek onun için çağrıldı. Fakat öte yandan şu an gelinen noktada Şimşek eğer örneğin enflasyonla mücadele edecekse şu an dövizi bilinçli bir şekilde bırakıyor olmaları da bu dilemmanın bir parçası. Yani Türkiye'de dövizdeki her bir kuruş artış beraberinde hem halkın yoksullaşmasını getiriyor hem de dolar cinsinden, döviz cinsinden borçlu bir ekonomi olduğu için devletin sırtındaki borç yükünü arttırıyor. Ama öte yandan doları yapay olarak baskılarsanız bu sefer cari açık sorunu ortaya çıkıyor. E şimdi ne yapacaklar? Yani şaşkınlık içerisinde e, izliyorlar. Dolar işte on sekiz seksenden yirmi bir elliye geldi. yirmi iki yirmi üçe kadar yolu var muhtemelen. Yani de kendiliğinden bir devalüasyon gerçekleşiyor. Buna izin verdiler. Yerli paranın değerini düşürmek zorundalar ki biraz ihracat artsın. Çünkü Türkiye kapitalizmi ihracata dayalı. Sadece fiyat rekabeti yapabiliyor. Yani T L'nin değeri düştükçe yurt dışına sattığınız malın miktarı artıyor.
Dolayısıyla doların yükselmesi lazım. Türkiye'ye yeni turist gelmesi için, ihracatın artması için, yabancı yatı sıcak para gelip para kazanması için vesaire. Fakat öte yandan Türkiye ekonomisi dövize o kadar bağımlı ki bütün girdi maliyetleri döviz üzerinden olduğu için döviz arttıkça maliyetler artıyor ve Türkiye'deki enflasyon, az önce söyledim, maliyet enflasyonu, maliyetler arttıkça bunlar fiyatlara yansıyor ve dolayısıyla ortaya bir kısır döngü çıkıyor. Yani aynı anda hem doları yükseltip hem de enflasyonu düşürmeniz kısa vadede, kısa vade derken altı ay, bir sene, bir buçuk sene, iki sene içerisinde dahi mümkün değil. Belli bir stabilizasyon sağlayabilirler bir süre sonra altıncı ayın birinci yılın sonunda. Ama örneğin Türkiye'nin iki yıl içerisinde tek haneli enflasyonu görme vesaire ihtimali sıfıra yakın. Mümkün değil. Bir de siyaseten tam da senin söylemiş olduğun üzere dokuz ay sonra bir seçim var. A K P Erdoğan enflasyonla büyümenin tadını bir kere sandıkta aldı. Geçmişteki seçimlerde Erdoğan'ın oylarının düştüğü konjonktürdeki ekonomik duruma bakalım. Hepsinde faiz yüksek, hepsinde çarklar yavaşlamış. Eğer siz ha şunu diyorlarsa ben Ankara'yı, İstanbul'u zaten sopayla alırım, mahkemeyle alırım, şununla alırım. Dolayısıyla buna ihtiyaç yok. Zaten beş sene sonra seçim var. Ben toplumun üzerindeki sırtındaki sopayı kalınlaştırırım diyorlarsa bu olabilir. Ama tam da senin sormuş olduğun üzere toplumu yeni bir kemer sıkma politikasına ikna edecek rıza araçları neredeyse hiç yok artık. Dolayısıyla zora ihtiyaç var. Bu da beraberinde şunu getiriyor. Eğer bu ekonomi politikası daha kemer sıkmacı, daha halktan fedakarlık isteyici bir yere doğru gidecekse bu eninde sonunda siyasi zorun artışını getirir. Yani liberallerin söylediği demokrasiyle piyasa birlikte işler, piyasa ekonomisi için demokrasiye ihtiyaç var. Bunlar palavra. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir kapitalist devlet bugüne kadar demokrasiyle kalkınmadı. Bu bir yalan. Kalkındıktan sonra demokrasi işçi sınıfının mücadelesine paralel bir şekilde geldi. Şimdi de benzer bir şekilde Türkiye'ye sıcak para için demokrasiye ihtiyaç var. Hayır, sadece istikrara ihtiyaç var. İstikrar başka bir şey, demokrasi başka bir şey. Eğer Erdoğan yabancı sermayeye istikrarı vaat edebilirse belki Türkiye'ye sıcak para gelir. O da çok kolay görünmüyor. Ama Mehmet Şimşek'in genel olarak ekonominin başına gelmesi ve Bakanlar Kurulu üzerinden bu iktidarın daha ılımlı, daha demokratik, daha yumuşak bir siyaset izleyeceği yönündeki iddia bana göre doğru değil. Bunun sonuçlarını önümüzdeki günlerde görürüz. Öte yandan şöyle bir şey daha var. Bir vadede Mehmet Şimşek'in tırnak içinde rasyonel politikaları ile Erdoğan'ın tırnak içinde rasyonel politikaları birbirleriyle siyaseten çelişecek. Çelişmek zorunda. Başka çare yok. Ve o noktada örneğin Erdoğan ne olursa olsun önemli olan makro istikrardır deyip Şimşek'e göz mü yumacak? Yoksa ekonomi nasıl olsa azıcık toparlandı, kasaya biraz para girdi, ben en iyi bildiğim yönteme döneyim ve enflasyonist büyüme modeliyle tekrar çarkları bir hızlandırayım mı diyecek. Bunun bir vadede hükümet içerisinde kriz yaratma ihtimali hayli.